Cezbe, yani cezbe Risale-i Nur'da sülükten evveldir. Bu meseleye girer. O nizada uzun sürer. Yani Risale-i Nur mesleğinde cezbe seyr-i sülükten evveldir. Diğer tarikatlarda seyr-i sülükte inkişaf ettikten sonra cezbe hasıl olur. Bizde birinci gün cezbe hasıl olur. O cezbe ile Risale-i Nur'a girdiği zaman üstada teveccüh eder. Üstad Hazretleri Üveysi meşrepte ben merci değilim der. Ondan sonra arkaya Gavs-ı Geylani'ye geçer. O da der ki ben merci değilim. Bu meslekte öyle. Ondan sonra Zeynül Abidin Hazretlerine geçer. O da öyle. İmam Hasan, İmam Hüseyin doğrudan doğruya İmam Ali'ye intikal eder. Yani ilk cezbe ile Risale-i Nur dairesine giren muhabbet ayağıyla doğrudan doğruya Hazreti Ali'nin muhatabıdır. Onun için dehşetli bir cezbeye girer. Ama sekir değil, akıl başında. Akıl başında.